Bir bitkide A ve B özelliklerinin kalıtımından sorumlu olan genler bağlı genlerdir ve birlikte kalıtılma eğilimindedir. Bir bitkide bu genlerin kromozom üzerindeki dizilimi verildiği şekildedir. Bu bitki çekinik fenotipli bir bitkiyle çaprazlandığında genotiplerine sahip çeşitli sayıda yavrular elde edilmiştir. Buna göre bu genotiplerden hangilerine sahip yavruların daha fazla oranda ortaya çıkması beklenir? Şimdi bu normal şartlarda büyük A ve büyük B bağlı genler olduğundan dolayı ve küçük a, küçük b de bağlı genler olduğundan dolayı eğer resesif bir bireyle çaprazlanacak olursa demek ki büyük A resesiften küçük a, büyük B resesiften küçük b gelir. O halde bunun en fazla çıkması gerekir. İkincisinde ise küçük a küçük b ise küçük a yine resesif bireyden küçük a ve küçük b ise diğer bireyden küçük b gelir. Bunun da en fazla ortaya çıkması gerekir. Şu diğer verilen küçük a küçük b ise ancak crossing over'la, yine küçük a büyük b ise crossing over'la meydana gelebilir. Fakat mayoz bölünmede her zaman crossing over olacak diye bir olay, bir kaide yoktur. Dolayısıyla en fazla oranda büyük A küçük a büyük B küçük b ve küçük a küçük a küçük b küçük b ortaya çıkabilir. Yanıtımız 1 ve 4'tür. Yani B seçeneğidir.